Ödemiş Kent Konseyi ve Ödemiş Belediyesi işbirliği ile düzenlenen, kuratörlüğünü Nezihe Uzunkol'un yaptığı, otuz ressamın eserlerinin yer aldığı İncir Zamanı Birgi Çalıştay Karma Resim Sergisi düzenlenen törenle açıldı. Birgi'de gerçekleştirilen İncir Zamanı Birgi Resim Çalıştayı kapsamında yapılan resimlerden oluşan sergi, Ödemiş Yıldız Kent Arşivi ve Müzesi'nde törenle açıldı. Sergi on gün açık kalacak.
Ben başlangıçta yakalamıştım. Daha çizgilerdeydi. Evet, evet.
Sevgili izleyiciler, şu an e, Ökam'dayız ve Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Eriş ile birlikteyiz. Muhteşem bir sergimiz var. Bu serginin ne olduğunu kendisinden öğreneceğiz ve Birgi'nin ruhunun tuvallere yansıtıldığını ben bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir sergideyiz ve işte bu konuyla ilgili e, sevgili başkanımın şimdi düşüncelerini almak istiyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim Rasim Bey. Şimdi bugün aynı sizin de ifade ettiğiniz gibi Birgi'nin ruhu tuvallere nasıl yansıtılır? Bugün bu resimlerde bunu gördük.
Evet.
O ruhta bir de arkasındaki asıl ana tema vardı. O resimler e, geliri satıştan sonra.
O daha asil, o daha asil.
Satış bile demeyelim, hediye etme geliri.
Evet.
Ama bağışçıların e, bağışları öğrencilerimize e, eğitime katkı. Onların bir nebze olsa eğitim yılı başında ihtiyaçlarını giderme anlamında katkı sunacak.
Hı hı.
Bu daha güzel bir dayanışma, sevgi ruhunun da o fırçalarda daha anlamlı yansımış oldu. E, Birgi'nin sokaklarında başladılar çalışmaya.
Evet.
O havayı da orada aldılar. Ben e, ziyaret ettiğimde orada da gördüm ki o heyecanı o tabloda görebilmek, yani Torbalı'dan gelmiş, İzmir'den gelmiş birçok o insan düşün hem kendince masraf ediyor, harcama yapıyor. Güzel bir duygu için resim yapmanın da ötesindeki amacına ulaşıyorlar.
Evet.
Ben katılımları için tüm resimleri kendi yüreklerinden, sevgilerinden katan sanatçılarımıza, dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Aramızda bulunamayan arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Buradan da Mustafa Ali Kasap özellikle gelemeyeceğini bildirdi. Çünkü haftaya başka bir yere hazırlanıyor.
Evet.
Belki beraber olacağız onunla. Onun sevgisini de burada iletmiş olayım. Bu sevgiler e, umuda dönüştü. Gençlerin umudu ama hele hele böyle güzel bir şey vardı ki e, Kendisi öğrenci, o öğrencilerimiz, öğrenci arkadaşlar rahat edebilmesi, eğitimden katkı sunabilmek için fırçalarını onlar için değerlendirmişler, çalıştırmışlar.
Çalıştırdılar, evet.
Çalıştayı ruhen de yaşamışlar. Bir öğrencinin bunu yapması çok da değerli, anlamlı. Onlarla da tanıştım. Onlarla da hemen kısa sürede bir arada o ruhu daha da iyi tanımak istiyoruz.
Evet.
Bu duygularla resim sergimiz açık kalacak. Ee, birçoğu satıldı gibi ama en azından ziyaret ederek bu anlamlı e, olaya katkı verebilirler, duygu olarak paylaşabilirler. Onun dışında da e, kendilerince değer buldukları resmimizi buradan alarak genç kardeşlerimizin eğitimine de katkıda bulunabilirler.
Katkı sağlamış olabilirler. Sevgili izleyiciler, röportajlarımız devam ediyor. Sevgili Başkanımız Sayın Mehmet Eriş'in ardından bu olayı bizlere sunan, bu olguyu hazırlayan, bu görüntüleri bizlerle buluşturan hem arkadaşım hem e, ne bileyim dostum da diyebilirim. Çok yıllar değil mi tanışıyoruz.
Evet, evet.
Sevgili Nezihe ile birlikteyiz ve şimdi hemen bu oluşumu senden dillendirmeni istiyorum.
Evet. Sevgili Rasim, teşekkür ederim. Bize destek verdiniz, e, gönlümüzü aldınız.
Rica ederim.
E, gerçekten çok etkileyici bir sergi açılışı oldu. Ödemiş uzun süredir böyle bir sergi açılışı yaşamamıştı, değil mi?
Evet.
Bildiğiniz herkes aynı tepkide.
Evet.
E, gerçekten birleştirici bir özelliği oldu bu serginin aynı zamanda. E, resim sanatını biz biraz daha sosyal e, bağlamda düşündük bu sefer. Hem Birgi bizim için çok önemli bir kent, hem Birgi'yi resmetmek istedik, e, hem Birgi'nin önemini vurgulamak adına. Aynı zamanda yapılan eserlerin satışından gelir, elde ettiğimiz geliri de her bir sanatçı evet bağış yapacak.
Öğrencilerimize bağışlıyor. Evet.
Evet, bu çok anlamlı, sosyal anlamda bize daha çok haz verdi.
Evet.
Yani zaten resim biraz da manevi duyguları tabii tabii dinler.
Tabii ruhu dinlendiren, ruhu farklı boyutlara taşıyan bir olay.
Ve bu yardımlaşmaya da dönüşünce gerçekten biz şu anda melekler gibi o kuş kadar <laughs> hafif olduk.
Satışlarımız da var bildiğim kadarıyla.
Satışlar oldu sağ olsun.
Evet, o da çok güzel.
Yardımsever ve sanatsever dostlarımız geldiler, satın aldılar. Kim olduklarını belirtmek istemedim bir kısmı.
O da çok güzel.
Evet, yani hiç olmazsa resimleri buluşturduk kendi sahipleriyle.
Evet.
<clears throat> Bu şekilde çoğalmayı hep istiyoruz.
İnşallah. Ne kadar açık kalacak sergimiz?
Evet. on gün boyunca açık kalacak.
on gün boyunca.
Ancak bu sergi burayla bitmeyecek. Bir sonraki halka daha yakın olmak anlamında Park Kafe'nin bahçesinde.
O da çok güzel.
Evet, Ekim'e doğru. Ondan sonra e, şeyde Derviş Ağa Medresesi'nde bir süre sergilendikten sonra e, biz satın alınan eserleri hemen sahiplerine vermeyerek e, evet, Selçuk, Foça gibi e, İzmir'in diğer ilçelerinde sergilemeyi planlıyoruz.
Bir müddet daha sergilemeyi düşünüyorsunuz.
E, Bir sonraki çalıştayımız da Gölcük olacak Ekim ayında. Bunu da duyurusunu şimdiden resim yapmayı severlere, ressamlara, sanatçılara, resim dostlarına ve sosyal e, bağışçılara şimdiden bilgisini veriyoruz.
Duyuruyoruz. Gölcüğü resmedeceğiz. O orası zaten ayrı bir doğa harikamız ve sanıyorum e, Birgi'den sonra oranın seçilmesi isabetli olmuş.
Evet, Gölcük'ü resmedeceğiz. Kesinlikle Ekim ayında biliyorsun çok da güzel oluyor.
Çünkü orada manzara daha bol.
Evet. Evet, evet.
Peki kutluyorum sizi.
Ee, is, ismimizin de incir zamanı olması e, tesadüf değildir.
Buyurun.
Bizim bölgemiz tarım bölgesi olduğu için e, çok eskiden beri, kadim yıllardan beri hep e, bir e, sebzenin, meyvenin e, zamanıyla evet e, mevsimsel anlam kazanmıştır.
Adıyla, evet, evet.
Nar zamanı, incir zamanı, erik kiraz zamanı, zeytin zamanı, işte kestane zamanı, e, ürünümüz evet patates zamanı şeklinde.
Hı hı. Evet. Ürünümüz bol, çeşitli zaten, aynen.
E, biz de bu zamanlamaya gönderme atıf olarak ve bunun e, diğer kuşaklara aktarılması anlamında tam da incir zamanında olması nedeniyle incir zamanı resim çalıştayı ismini koyduk.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gölcüğün adı belli mi?
Henüz değil.
Henüz değil. O da kesinleşince
Evet, ismini de çok e, aklınıza gelirse eğer hemen tabii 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 çok seviniriz, çok şık olur.
isim de önerebiliriz. Tamam, o da çok güzel bir olay. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda devamında başarılar diliyorum.
Evet. Çok teşekkürler Asım'cığım, sağ olun.
Ee, sevgili izleyicilere de bu fırsatı değerlendirmelerini istiyorum. Öykama bekliyoruz onları.
Bekliyoruz.